Azil, geldin hele.
Oğlum, evladım benim.
Teyzeciğim bir izin ver, yasak.
Memur bey, müsaade verirseniz ninesi olur.
Ne ettin böyle?
Bana bak kız. Senin bu güzelliğine yakışıyor mu ağlamak? He?
Oğlum neden lan? Ha? Oğlum benim omzuma niye böyle büyük bırakıyorsun lan?
Lan hep sen mi yükleyeceksin bizim omzumuza? Azıcık da biz yükleyelim sana. Nenem sana emanet.
Ben avukatıyım, bize de bir dakika müsaade eder misiniz lütfen? Savcı sıkıştıracaktır. Ben izin vermedikçe konuşma. Bazı soruları cevaplamayacağız. Ben ne dersem onu yapacağız, tamam mı? Azil tamam mı dedim.
Hadi.
Tamam, savcı bekliyor.
Azil dikkat et lan.
Anacığım geç otur böyle. Otur, otur böyle.
Azil.
Geç.
İfadeye başlamadan kimlik tespiti yapacağım. Adın soyadın?
Azil Yılmaz.
Doğum yerin?
Rize Çamlıhemşin.
Doğum tarihin?
5 Mayıs 1994.
Şu an ikamette bulunduğun adres?
Anacığım etme da ben Azil'i koymam buralara, merak etme sen.
Beni toprağa koysunlar. Azil'imi versinler.
Tövbe tövbe.
Yaktım kardeşimi ya. Kardeşimi yaktım lan.
Dursun. Azil yanarsa dünyayı yakarım ben.
Dayı nasıl olacak o ya? Ha? Anamızı öldürdü desek ne diyecekler? Tanık yok, kanıt yok, bir halt yok.
Ulan sus. Sesini yükseltme. Bir de seninle uğraşmayalım.
İntikam aldın yani Azil Yılmaz. Havva Kırkayvazı işletmesinin önünde gündüz gözüyle çektin vurdun.
Sayın savcım, müvekkilim bu soruya yanıt vermeyecek. Olayla ilgili yeterli delil olmadan yönlendirici sorulara itiraz ediyoruz.
İntikam için yaptım. Analığımı öldürdü, ben de çektim vurdum.
Olay yerinde tek değildiniz belli ki. Polisler ifadeyi alırken Sabri Yılmaz'ın oğlu Dursun Yılmaz, Havva Kırkayvaz'ı vurduğunu itiraf etmiş. Kardeşinizi mi koruyorsunuz?
Sayın savcım, takdir edersiniz ki bu konuyla alakalı da yeterli delil yok. Yönlendirici soru.
Ben delinin ta kendisiyim Sayın Savcım. Ben vurdum. Bütün tanıklara da sorun. Yanında adamları vardı.
Kameraların kör noktasındasınız. Silah patladı. Ama hanginizin yaptığı belli değil.
Havva Kırkayvaz uyandığında ifadesi alınacak. Eğer Dursun Yılmaz'ı korumayı düşünüyorsan boşa bu oyunlar delikanlı.
Benim İstanbul'a geliş amacım bu zaten. Sayın savcım. Havva Kırkayvaz benim teknemi patlattı. Analığımın ölümüne sebebiyet verdi. Ben vurdum. Yaptığım şeyden dolayı da pişman değilim.
Orasını anladık. Sen en ağır cezayı yemeyi aklına koymuşsun Azil Yılmaz. Avukatın müzakere talep ediyor. Ona ne diyorsun?
Her şey ortada. Bazı şeyler yaşanır ve geri dönüşü olmaz. Suçluyum. Cezamı çekmeye de hazırım.
Daha soracak bir şey kalmadı o zaman. Sorguyu uzatmaya gerek yok. Çıkartabilirsiniz şüpheliyi.
Sayın savcım, itiraz ediyorum. Sorgu boyunca yönlendirici sorularla müvekkilin özgür iradesinin zedelenmesi...
Savcıyı duydun. Avukat. Kaderden kaçılmaz.
Tanıklar dinlenip yeni ve olası deliller inceleninceye kadar sorguyu bitiriyorum. Şüpheliyi çıkartın.
Sayın savcım, izniniz olursa müvekkilimle çok kısa bir görüşme talep ediyorum.
Avukatla görüşmek istemiyorum.
Müvekkilini duydun. Çıkabilirsin.
Ne oldu lan? Ne oldu? Bir şey olmuş Güneş. Ne oldu?
Bekleyin, geliyorum.
Bir şey olmuş.
Bekleyin. Memur bey bir saniye, bir saniye bize müsaade eder misiniz lütfen?
Avukat hanım, savcı beyi duydunuz.
Sadece bir dakika izin verin lütfen Azil. Azil.
Ne yapıyorsun sen?
Esas sen ne yapıyorsun? Ya bu kadar mı heveslisin kendini yakmaya, delirdin mi?
Bana içeride söylediklerimi tekrar ettirme.
Başkaları için yaşıyorsun, onu anladık. Ama ben zaten Dursun'a da bir şey olmasına izin vermeyecektim. Ya bir kere olsun. Neden beni duymuyorsun? Bir yol var diyorum, bekle diyorum. Neden?
O yol çıkmaz da ondan. Bana bak. Sen avukat olarak mı buradasın? Yoksa benim teknede tanıdığım Güneş olarak mı? Eğer Güneşsen hiç boşuna uğraşma. Boğuluruz.
Avukat olarak tabii ki. Başka bir şey gelmesin aklına. Ben senden gelecek cevapların hepsini aldım. Biz aynı denizde bile değiliz seninle. Boğulmam. En azından senin elinden boğulmam.
Güzel. En iyisini yapıyorsun o zaman. Memur bey.
Azil.
Anacığım. Hayırdır kızım? Ne oldu?
Çok üzgünüm.
Çok üzgünüm.
İnat değil mi? Yani yakacak gene başını he?
Maalesef Asiye anne. Susmadı. Bire bin kattı susmadı.
Peki bir kurtuluşu yok mu? Bir yolu yok mu güzel kızım?
Tek isteğim Havva'nın ölmemesi.